Evet dostlar, şimdi Bitcoin tam olarak günlerdir bahsettiğimiz o bölgeden güçlü bir dönüş verdi. Şimdi asıl soru şu. Bu hareket yeni bir boğa koşusunun başlangıcı mı yoksa sadece bir tepki yükselişi mi? Bu videoda önümüzdeki haftanın yani ve geri kalan kısım için, yani önümüzdeki 7 günlük seviye için hedef seviyeleri ve iki farklı senaryoyu sizinle paylaşacağım. O yüzden videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın ve videoyu kısa tutacağım. Yani yine 3 dakika 4 dakika ile çok net ve kısa bir şekilde biz neyi bekliyoruz sizinle gerçekçi bir şekilde paylaşacağım. Şimdi takvimi de açaraktan grafiği de şuraya koyarak burası pazartesi. Pazartesi günü beklediğimden fazla bir kar satışı aldı. Ben 88'e kadar bekliyordum en fazla. Ama 88'den ziyade bir 83 984'e kadar düştü. Ama sıkıntı yok. Zaten bizim aldığımız giriş seviyelerinden çok daha yukarıda kaldığını söyleyebilirim. Şimdi şöyle bir durum var. Bugün günlerden pazar, videoyu çekiş tarihimiz ve yine de klasik bir takvimimizi açıp çok hızlı yorumlayalım. Ben 8, 9, 10 ve 11 yani perşembeye kadar buralarda artık güçlü ve sert ataklarla yukarı bekliyorum. Onun dışında da orada bir kar satımı bölgesi, yani cuma, cumartesi ve pazar şu 3 gün falan bir böyle minik ufak böyle bir kar satımı bekliyorum. Onun dışında ama oraya kadar sert bir yükseliş bekliyorum. Yani örnek veriyorum şöyle bir bakarsak şimdi mesela ben buraya kadar düşüş bekliyordum. Ama buradaki mesela düşüşü şu şekilde pozitif olarak çok yükseliş olmamasını bekliyordum ama çok yükseliş olduktan sonra zaten tekrardan bir kar satımı hızlı yedi. Yine bizim dediğimiz senaryoya geldi yani. Sadece şu düşüşü telafi eder diyorduk. Şuradaki yükseliş bir temizlik yapıldı bence long ve short pozisyonlarda. Onun dışında şimdi önümüzdeki hafta ben artık net bir şekilde bu sefer sert bir yükseliş bekliyorum ve buraya kadar bir yükseliş bekliyorum. Cuma'ya kadar koydum. Perşembe, aynen tam Perşembe bak cuk koyduk. Buraya kadar bekliyorum ama şöyle bir sıkıntı var. Oraya yükselmeden önce bugün pazar günü, yani bugünden bahsediyorum. Şöyle bir dip çalışması yapıyor Bitcoin. Şöyle çizgiyi çektiğimiz zaman buraya kadar muhtemelen bir düşüş, buralara bir 86.5'lara bir geliş olma ihtimali var. Aynısını Ethereum için de bunu yapmış. Bunu da göstereceğim. Bir de şöyle bir durum daha var. Bir de ayı flaması dediğimiz şey çalışıyor şu an. Tuhaftır ki o da şu şekilde bir ayı flaması çalışıyor diyebilirim. Yani düşüş bayrağı da denebilir. Şimdi şöyle bir durum var. Düşerse nereye gider? Geçmiş olsun 69'a kadar gider gibi bir günlükte çizimi oldu Bitcoin'in. Ama ben tabii ki de bu bayrağın böyle kırılmayacağını, yükseliş yapacağını ve atıyorum çok büyük teknik analizcileri avlayacaklarını düşünüyorum.
Özetle bizim Perşembe gününe kadar hedefimiz açık ve net bir şekilde kalemle çizersek şu şekilde bir 102 bekliyorum. Ama şurada şöyle ben bugün de bir düşüşün gelme ihtimali hafta sonu hacimsizliğinden yararlanıp önce bir long pozisyonları tasfiye edip akabinde sert ataklarla Perşembe gününe kadar 4 günde güzel kırmızı yeşil büyük mumlarla gitmeyi bekliyorum. Ethereum'da da hemen beklentimizi söyleyip videoyu kısa tutmak istiyorum. Ethereum açtığımız zaman da bunu zaten kırıp retest yapıp hatta içinde fake bir kapanış yapıp üstüne fırladı. Burada da aynı şey var. Yani burada da mesela şu dibi koyduğumuz zaman bunun buradan böyle en fazla 2800'lerin şu civarlara düşebileceğini en azından bu iki gün içinde, akabinde de sert ataklarla 3500-3400 aralığına, Perşembe günümüz nerede? Şurası Perşembe günü. Tam olarak şuraya bir sert ataklarla büyük büyük mumlarla ulaşacağını düşünüyorum. Ek olarak da şöyle bir bilgi daha vermek istiyorum. <clears throat> Peki burada mesela örnek veriyorum, diyelim ki dediğimiz yere sarktı. Şuraya kadar sarktı ve şu çizgideki bölgeye kadar sarktı. O zaman Ethereum'u Bitcoin mi almalıyım diye soranlar var ise %100 tavsiye edeceğim konuda Ethereum Bitcoin paritesinde şöyle bir durumumuz var. Muhtemelen şurada bir flama oluşumu var. Bakın boğa flaması oluşuyor burada. Onu da hemen şöyle bir çizelim. Şurada bir boğa flaması oluşuyor. Bunu da yukarı doğru kıracaktır. Yani şu şekilde yukarı kıracaktır. O yüzden de Ethereum Bitcoin'e göre önümüzdeki 4 günde çok daha sert ve güçlü yükselişler yapacağını düşünüyorum. Anlattıklarımız kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Umarım para kaybetmezsiniz. Kazanacağımız çok para var. Bunu sakın unutmayın. Ve biz de bu paraya talibiz diyerekten bu yönde işlemler alıyoruz. Ama ben mesela garanticiyim, spot alacağım, kafam rahat olsun, hiçbir yükseliş kaçırmak istemiyorum diyenler için tavsiyem buradaki çizginin üstünde kaldığı sürece her yerden alım yapılabilir. 3500-3400 aralığında likidasyon korkunuz yok ise buralarda önce bir kar satımı için Perşembe günü en geç beklenebilir. Bu tepe çarşamba günü de gelebilir. O yüzden temkinli ve dikkatli olup ekran başında olmayı unutmayın. Tavsiyem günlük mumla takip edin. Kendinize iyi bakın. Analiz etmemi istediğiniz altcoin ya da herhangi bir hisse durumu var ise onun üzerinde de birkaç hafta çalışma yapıp onun da analiz videosunu kanalda paylaşabilirim. Kendinize iyi bakın. Çok seviliyorsunuz. Yatırım tavsiyesi olmamakla beraber başarılar diliyorum. Görüşmek üzere.